Peygamberimiz doğduğu Rebiül Evvel ayının 11'ini 12'ye bağlayan sabaha doğru Peygamberimizin doğum sancıları başlayınca kardeşlerim, Kisra'nın sarayının 14 tane sütunu yerle bir oluyor. İran Kisra'sının. Allah'ım bugün de Suriye'de, Irak'ta Müslümanlara bomba yağdıran Kisra'ların sütunlarını yerle bir et ya Rabbi. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin doğumunun şöyle denk geldiği mevsimde akılların, vicdanların dayanamayacağı acıların yaşandığı, başta Halep, Suriye olmak üzere, Filistin ve Doğu Türkistan olmak üzere, Allah'ım, Ya Rabbi, Save gölünü kuruttuğun gibi Müslümanlara zulmeden zalimlerin kökünü kurut ya Rabbi. Hazreti Muhammed'in Save gölü, zalimlerin yürekleri, vicdanları olsun ya Rabbi. Kurut onların kalplerine giden damarları. Bir insan küçücük çocukların adı Ömer diye öldürür mü ya? Hani biz Müslüman kardeştik? Hani biz İslam kardeşiydik? Yazıklar olsun. IŞİD'e laf çakıp, IŞİD teröristlerine her türlü kuduz gibi hakareti yapıp, ki ikisi de aynı hakareti 1000 kere hak ediyorlar. Ama bu tarafta Haşdi Şabi denilen ahlaksız teröristleri, Müslüman öldürmekten zevk alan ölüm makinasına dönmüş kuduz hainleri Allah'ım sana havale ediyoruz. O din düşmanı sapıkları kahru perişan et ya Rabbi. Şia'nın IŞİD'ini kahru perişan et ya Rabbi. Allah'ım lanetini onların üzerine indir ya Rabbi. Onları sevenlerin üzerine de indir ya Rabbi. Ne IŞİD'i, ne Şiisini, ne Sünnisini, insan kanı dökmekten zevk alan, Müslümana etmediğini bırakmayan, mazlum insanları evinde yurdunda öldürmek ve 3 günlük dünyada bir iktidar kurmak için suçsuz günahsız kadınları, çocukları öldüren, çöp kutusunun tekerlekli sandalyenin üstünde karısını saniye saniye ölümünü gören adamı gördünüz değil mi dün Suriye'de? Fotoğrafları gazetelerdeydi. Gördünüz değil mi? Biz insan mıyız hala? Toprağın üstünde şerefli, namuslu insan olarak dolaşıyorum diyen var mı içinizde acaba? Bizim şerefimiz yerinde. Hayır kardeşlerim, çok net söylüyorum. Bizde ne şeref kaldı, ne haysiyet kaldı.
Sokağın ortasında şu zavallı doktor bulamadan ölen masum kadınların olduğu dünyada hiç kimse şerefli yaşıyor değildir. Öyle bir şey yok. Kendi kendinize süslerle, püslerle, boş laflarla yağ çekip durmayın. Ramazan Kayan hocam anlattı geçen hafta Başakşehir'de namaz platformu olayını anlatırken Gaziantep'te bir doktor kardeşimiz yardım için Suriye'den yaralıları getirmek için ambulansla gidince biliyorsunuz Halep'teki son hastaneyi de bombaladı Esed katili. Hala buna devlet başkanı diyorlar ya. Hazreti Peygamber'in gelişine o kadar muhtacız ki. Ya Rabbi bizimle bir şey olmuyor. Bizden bir şey olmuyor ya Rabbi. Hazreti Muhammed'i gönderdiğin günün hatırına Save gölünü kuruttuğun gibi Esed'i ve ona destekleyenleri kurut ya Rabbi. Kökünü kurut ya Rabbi. Soylarını kurut ya Rabbi. Hala bizim dergahta şu kadar adam var, sizin cemaatte bu kadar adam var, bizim parti şu kadar oy aldı, bizim dolar şu kadar oldu, sizin para bu kadar oldu. Batsın bunlar ya. Ama bir tarafta da oralara yardım götüren cemaatler, vakıflar, tarikatlar, kardeşlerimiz var. Allah'ım onların gücüne de güç kat ya Rabbi. Can kardeşlerim, doktor anlatmış, Ramazan Hoca anlattı, çok etkilendim ben. Bir hafta oldu duyalı, hala içim böyle nasıl eziliyor. Yaralı bir çocuk görmüş doktor. Yaralı çocuğu almış, hastaneye getirecek Gaziantep'e, ambulansa koşuyor. Çocuk yarı canda, kan revan içinde ama yumruğunu sıkıyor çocuk. Hani yaralı diye de zorla da açmamak istememiş. Zorlamış zorlamış açamamış. Çocuk sıkıyor. 6-7 yaşlarında küçük çocuk diyor. Yaşayacak mı, ölecek mi o da belli değil. Anası babası hepsi ölmüş, yok ya da nerede bilmiyoruz. Çocuğu ambulansa getirmişler. Ambulansa koyup da işte o oksijeni falan takıp çocuğu şöyle rahatlatmak için, uyutmak için, acılarını, feryatlarını dindirmek için çocuğa böyle gevşetici, uyutucu, uyku ilacı verince, neyse işte narkoz diyelim hadi, verince çocuğun eli açılmış. Çocuğun o sıktığı avucunun içinden bir lokma ekmek çıkmış. Bir lokma ekmek. O da kan olmuş bütün, ıslak kan.
Çocuk o bir lokma ekmeği kaybetmemek için bomba yemiş, vücut parçalanmış ve çocuk avucunu açmıyor bu ekmek gitmesin diye. Biz de hala terazinin üstünde gram tartıyoruz. Ben şu kadar kilo verdim, sen bu kadar kilo verdin. Ve biz Sırat Köprüsü'nden geçeceğiz, öyle mi? Hazreti Muhammed Mustafa'nın gelişine o kadar ihtiyacımız var ki. Resulullah gelmeli bu dünyaya, bir daha gelmeli. Şimdi herkes birbirine hava atıyor. Yok ilim satıyor, yok bilgi satıyor, yok diploma satıyor. Tüküreyim diplomalarınızın hepsine. Şu çocuğun karnını doyuramayan dünyada insanların tahsili mi olur ya? Ahlakı mı olur ya? Şu çocuk sıkmış bir lokma ekmek elimden düşmesin diye. Doktor uyutunca anca açınca görmüşler. O da kan dolmuş ekmeğin içi. O ekmek gitmesin diye çocuk avucunu sıkıyor. Bu dünyada kimin şerefi kalmıştır bir söyleyin ya. Siz söyleyin ya. Yani bizde hakikaten haysiyet kalmış mıdır diyorsunuz? Böyle bir şey yok. Bunun Şiisi de olmaz, Sünnisi de olmaz. Elin gavuru 30 devlet bomba yağdırıyor. Biz seyrediyoruz ya. Hala Fenerbahçe yendi mi, Galatasaray yenildi mi, şu oldu mu, bu oldu mu ya? Ya 50 gol atılsa ne olacak? Çocuk ekmeği sıkıyor, ekmeği. Hazreti Muhammed Mustafa gelmeli Müslümanlar. Bir doğum gününde Resulullah Aleyhisselam içimize yeniden sünnetleriyle geri dönmeli. Çünkü dünyanın artık yaşanacak tadı kalmadı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.